Merhaba arkadaşlar, Örgü Günlüklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni çok güzel farklı tığ örgü modeli yapacağım arkadaşlar size. Bu tığ örgü modeli için 3 farklı renk ip gerekli. Ben bugün gördüğünüz gibi beyaz, sarı, mavi renkler kullanıyorum arkadaşlar. İplerimin kalınlığına uygun olarak 3 milimlik tığ kullanacağım. Siz de evinizde, elinizde bulunan 3 renk ipinizi ve tığınızı hazırlayın arkadaşlar. Siz hazırlığınızı yaparken güzel ve anlamlı bir söz okumak istiyorum. Ciddiliğin fazlası nefret doğurur, merhametin fazlası da otoriteyi azaltır. Evet, bu güzel sözden sonra örgümüze başlamak istiyorum arkadaşlar. Önce mavi renkle başlıyorum. 12 tane zincir yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir defa yapıp çekip sıkılaştırdım. Şöyle şu kolay zincir yöntemi dediğim yöntemle başlıyorum. Yavaş yapıyorum. Bu zincir yöntemini de öğrenin arkadaşlar. En baştaki zincirin içinden tekrar alıyorum. Bu şekilde 12 tane zincir yapıyorum arkadaşlar. 12 tane zincir yaptım arkadaşlar. Şimdi 3 zincir yapıyorum. Modelimi kurmaya başlıyorum. Bir tane hemen yanına trabzan yapıyorum. 3 zincir yaptım. Hemen ilk yuvaya batıyorum. Bir trabzan yaptım arkadaşlar. Bir zincir yapıyorum. Tığın üstüne bir defa aldım. Bir yuva boş bırakıyorum. İkinci yuvaya batarak bir tığın üstüne tekrar alıyorum. Aynı yere batarak şöyle iki defa alıyorum. Bir kere de çıktım. Topladım. Bir zincir yapıyorum arkadaşlar. Tekrar tığın üstüne aldım. Altta bir yuva boş bırakıyorum. İkinci zincirden bir, iki defa aynı yere batarak aldım. Bir kere de çıktım, topladım arkadaşlar. Bir zincir yapıyorum. Tekrar tığın üstüne aldım. Bir yuva boş bırakıyorum. İkinci yuvaya batıyorum arkadaşlar. Bir, iki defa battım aynı yere. Topladım. Bir zincir yaptım. Tığın üstüne aldım. Bir yuva boş bırakıyorum alt zincirde. Bir, iki defa aynı yere batıyorum. Şöyle Bir zincir yaptım. Tığın üstüne alıyorum. Bir yuva boş bıraktım arkadaşlar. Aynı yere batarak bir, iki defa aldım. Bir kere de topluyorum. Bir zincir yaptım. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şimdi sıranın sonuna geldim. Son zincire batarak bir trabzan yapıyorum. Bu sırayı bitiriyorum. Evet, ilk sıra tamamlandı arkadaşlar. Dönüyorum. Bir zincir yaptım. İlk yuvayı boş bırakıyorum. İkincisine batarak bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Burada böyle sık iğne yaparak sıranın sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Bir orta kısma batıyorum arkadaşlar. Bir sık iğne yapıyorum. Bir tane de toplamış olduğum kısmın tepe kısmına batıyorum. O şekilde sık iğne yapa yapa sıranın sonuna doğru gidiyorum. En sonunda hem trabzanın tepesine sık iğne yapıyorum hem de zincir çektiğim kısmın tepesine bir sık iğne yapıyorum. İkinci rengime geçiyorum arkadaşlar. Şöyle çevirdim. Şimdi beyaz renkle devam ediyorum. Şöyle içinden çıktım arkadaşlar. İpi de biraz çekip kısaltıyorum. Evet arkadaşlar, 3 zincir yaptım. Bir trabzan yaptım yanına. Şimdi tığın üstüne alıyorum. Bir yuva boş bırakıyorum arkadaşlar. Altta yaptığım minik fıstığın tepesine batıyorum ama şu şekilde değil arkadaşlar. Şöyle arka tarafına batarak aynı yere batarak iki defa aldım. Topladım. Bir zincir yapıyorum arkadaşlar. Tığın üstüne alıyorum. Bir yuva boş bırakıp ikinci yuvadan şöyle arka kısmına doğru batarak şöyle iki defa aldım arkadaşlar. Bir kere de çıktım. Bir zincir yaptım. Tekrar tığın üstüne aldım. Bir yuva boş bırakıyorum. İkinci yuvadan şöyle arka taraftan alarak bu şekilde devam ediyorum.
Şöyle arka tarafa batarak arkadaşlar bir iki tane trabzan yapıp bu sırayı bitiriyorum. Şimdi dönüyorum arkadaşlar. Bir zincir yaptım. İlk yuvayı boş bırakıp ikinci yuvaya batıyorum ama arkadaşlar bu şekilde değil. Şöyle kendime doğru olan tarafa batıyorum. Bir sıra sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Evet, sık iğne sıramı tamamladım. Şimdi dönüyorum. Üçüncü rengime geçiyorum arkadaşlar. Sarı renk kullanıyorum. Sarı rengime geçtim arkadaşlar. 3 zincir yaptım. İlk yuvayı boş bırakıp ikinci yuvadan bir trabzan yapıyorum. Şimdi tığın üstüne alıyorum. Bir yuva boş bırakıyorum ikinci yuvadan. Ama arka tarafa doğru batarak iki defa aynı yere batıyorum. Bir kere de topladım. Bir zincir yapıyorum arkadaşlar bu şekilde. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Çok güzel, çok gösterişli bir model. Bu modelden lif de yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ben sizin için daha fazla sayıda daha farklı renklerle yapıp hazırladım. Şimdi onu göstermek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar çok farklı, çok güzel bir model. Şimdi şöyle kenara koyuyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok değişik bir model. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Farklı renkle daha fazla sayıda başlayarak yaptım, hazırladım sizler için. Beni izlerken, videomu izlerken arkadaşlar Örgü Günlüklerim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.